Kaynanacığım, iyi ki geldin ya. Al kahveni de. Yaptım.
Teşekkür ederim yavrum. Allah razı olsun senden.
Afiyet olsun.
Senin kahveni içmek başka bir şey de.
Güzel güzel, bir şey olmaz. Biraz tarihi geçmiş de. Kaynana, ben sana bir şey diyeceğim ya.
Söyle yavrum. İyice şimdi gene senin de çekecek bir bulgurum var yani.
Vallahi ben birazdan çıkacağım. Arkadaşlarımla kahve içeceğiz. Senden de ricam, damda çamaşırlar vardı, onları topla. Kuru fasulye yapmıştım akşamdan da. Onun yanında bir güzel pilav yap. Mehmet de zaten 6 olmadan gelir. Ben de saat 8-9 gibi falan gelirim. Bunları yaparsan çok memnun olurum yani.
Ben niye geldim?
İyi de kaynana, ben bir hafta önceden plan yaptım arkadaşlarımla. Sen beni aramadan çat kapı geliyorsun. Ben arkadaşlarıma bir hafta önceden plan yaptım ya.
Tamam.
Bana oğlunun evi mavrasını okuma. Burası sadece oğlunun evi değil. Oğlunun evi de olsa, kızının evi de olsa habersiz gelinmez. Şu yaşa gelmişsin, hala öğrenememişsin. Kahveni iç, dediklerimi de yap. Kusura bakma vallahi.
İçmiş saydım, bunu al. Ben de evime gidiyorum. Sen de kendi işine bak.
İyi, sen bilirsin. Bir daha da gelirken ara.
Tamam, özür dilerim. Oğlumun evine geldiğim için de özür diliyorum senden.
Hala oğlumun evi diyor ya.
Evet, oğlumun evi.
Hadi hadi.